Hatice, Hatice ömrümün baharı. Temin çok büyük bir mucize oldu.
Ne mucizesi? Yoksa babamla konuştun mu? Ne dedi? Ha ne dedi?
Yok o değil.
Değil mi?
Değil.
Ya beni istersin Hasan ya da her şey biter.
Yakında çok zengin bir adam olayım Hatice'm.
Zengin bir adam mı?
Evet, hem de çok.
Nasıl olur bu Hasan, hiçbir şey anlamayayım.
Temin Sofyalı Stefan'ın dükkanında bir şey gördüm.
Ne gördün? Evet.
Bir dikiş makinesi gördüm.
Dikiş makinesi mi?
Bak, işte bu.
O da ne?
Bak asrın mucizesi, dikiş makinesi. Eğer gereken akçeyi biriktirebilirsem bu makineyi alabilirim. Eğer bu makineyi alabilirsem bir terzinin bir haftada diktiği pantolonu bir günde, ne bir günü be, yarım günde dikebilirim.
Bunun bizim evliliğimize ne alakası var söyler misin Hasan?
Ancak zengin bir adam olabilirsem babam bana hayır demez bilirsin.
Hiç vaktimiz yok Hasan. Bedia bana koca buldu derim.
Ya bileyim, bileyim ama baban seni bana niçin versin ki, ben fukara bir terziyim.
Ben de fukara bir sütçünün kızıyım Hasan, ne var bunda? Ne olur bugün konuş babamla.
Bana bagıracak. Ben fukara bir terziyim Hatice'm.
Fukara bir terzinin bile mutlu olmaya hakkı vardır be Hasan.
Bu doğru. Onunla konuşacağım.
Sahi mi söylüyorsun?
Sahideyim.
Ne vakit?
Bu gece Ramazan eğlencesinden sonra.
Ne Ramazan'ı ne eğlencesi Hasan?
Sen şimdi git. İftara az kaldı, baban şüphelenir sonra. Hatice'm, bu gece konuşacağım.